Bu hafta sonu Milano'dayız. Bu sefer Anıl'la birlikte geldim Milano'ya. Ama Anıl şu an kilise çekmekle meşgul. Daha City Center'a gitmedik. Banka arıyoruz. Burada böyle sokak arasında bulduğum bir kilise. Benim kartımı arıza verdiği için banka arıyoruz şu an sokaklarda. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Gerçekten fashion is my passion'lık bir durumdayım şu an. Moncler falan filan. Y S L'in vitrinlerinin önünden sadece bakarak geçmek beni <laughs> çok üzdü. Hayatımda bu kadar güzel şeyler görmemiştim. Pinterest'te bile görmüyordum yani. Herhalde. Neyse bakalım, belki bir gün dokunduğumuz günlerle gelir Louis Vuitton. Herkesi bilgilendiriyorum. Milano'da başka bir şey yok çünkü şimdi Duomo'yu görmeye gidiyoruz. Bir de işte <laughs> moda mağazalarını geziyoruz vitrinden.
Dünyaların Milano.
Yine bir Avrupa'ya gelmişsindir. Bütün haritalardan arayıp bulmuşsundur ve tadilatla karşılaşmışsındır vakasındayım. Yani
Palazzo dedi bura mı?
sol tarafta kalıyor sanırım. Bir bazilikayı görmeye gelmiştik ama bazilika haricinde gördüklerimden de yine büyülendim ben. Işıklar çok parlıyor. Onun için yani kusura bakmayın ama yapacak, yapabileceğim bir şey yok şu an. Şehrin her yeri ışıl ışıl.
Benim hiç parlamıyor.
<laughs> Benim parlıyor. Benim kötü kameram. Tadilat. Tadilat. Tadilat, daha çok tadilat. Avrupa'da her yerde tadilat. Çok güzel bir bina. Tarihi önemli bir şey yok. Sanırım şurada gördüğümüz Duomo'nun Madonna'sı. Öyle tahmin ediyorum. <laughs> Miyop olduğum için sadece kameradan görebildiğim kadarıyla ve haritalardan. Gece gözüyle orayı görmek garip bir şey olacak ama daha sonra zaten Milano'ya tekrar gelmeyi düşünüyoruz Zürih'e gidebilmek için. Çünkü e, Milano'ya biletler on euro vesaire oluyor Timișoara'dan, Romanya'dan. Ee, şeyden de Milano'dan da Zürih'e yirmi yirmi beş euro olması gerekiyor. Ya da Almanya'nın Memmingen kentinden, umarım doğru okumuşumdur, Zürih'e geçebiliriz diye düşünüyoruz. Ama muhtemelen Milano'ya tekrar geleceğiz. Çünkü Da Vinci'nin son akşam yemeği resmini de görmek istiyorduk. Katedrale de girmek istiyorduk. İkisine de vaktimiz olmadığı için.
Evet ya, onlara vaktimiz olmadı.
Evet.
Bayağı kötü oldu. Ama bir daha geleceğiz Milano'ya.
Yani evet, biz biz gerçekten bayıldık Milano'ya.
Ben çok beğendim.
Muhtemelen zaten Zürih'e gitmek için de hani ben gelmeyi düşünüyorum. O yüzden yani ne yapalım artık. Bir sonraki geldiğimizde <laughs> diyelim.
İnsanlar burada o kadar şık ki ayıp olmasın diye bir kafenin tuvaletine girip makyaj yapacağım birazdan. <laughs> Çünkü gelirken makyaj yapmaya vaktim olmadı. Çok acele oldu gelişim. O yüzden <laughs> evet.
Milano tam moda ikonu.
Evet.
Herkes şık.
Buraya taşınmamız lazım ve e, yani bilmiyorum nasıl hayatta kalırız burada. Ama yani artık bakacağız duruma. Şu sokakta oturduğumuzu düşünür müsünüz? Lütfen. Bir birkaç gün sadece bunu hayal edin.
İnanılmaz. Yani
Mükemmel bir yer ya.
ya o yapılar hayran kaldım. Şu üstteki duran yerler var ya, upuzun sivri uçlu şeyler.
Hı hı.
Bayağı iyi.
Müthiş. Ay sen gel koskoca Duomo di Milano'nun cephelerine led yapıştır, afiş yapıştır. <laughs> Ay İtalyanlar yani ne diyeyim size bilmiyorum. Bu ne mesela lütfen yani. Yapmayın şunları. Hoşça kal Duomo. <laughs> Hoşça kal Duomo, seni çok özleyeceğim. En çok özleyeceğim yerlerden biri olacaksın. Neyse hemen atlatırım çünkü gelenin gideni aratmadığı tek yer muhtemelen Milano. Ay Milano'yu böyle otuz beş saat çektiysem ben Floransa'da, Roma'da ne yapacağım? <laughs>
Herhalde gideceğiz sanattan.
Evet gerçekten.
Bir sürü gezilecek yer var Floransa'da.
Influencerların uğrak mekanı ortası kapatılmış <laughs> durumda. O yüzden bugün de influencer olamadım maalesef. Yoksa burada yürümeli bir reel çekecektim. Şaka yapıyorum tabii ki, sırt çantasıyla nereye yürüyorum kameranın önünde. Ama şöyle mükemmel bir mekan daha İtalya'daki. Milano'ya aşık olduğumu söylemiş miydim ben daha önce? Sokaktan gelen müziği dinliyorum. Gerçekten. Vallahi ben bu şehre aşık oldum. Avrupa gören Türk gibiyim. Ama yapacak bir şey yok. Özellikle şu beni bitirdi zaten. Bu da güzeldi ya. Galleria Emanuel. Bir şey söyleyemiyorum şu an.
Şarjımız bitti Milano'nun ortasında. O yüzden e, bir saat bire kadar bir de saat üçe kadar açık iki McDonald's bulduk. En yakındaki saat bire kadar açıktı. Sabah beş buçuk civarı otobüsümüz var. E, bir saat erken gideriz falan diye düşünüyoruz. Muhtemelen on ikiye kadar falan en az burada oturacağız. Şu an saat e, on bir buçuk. on iki on iki buçuğa kadar çünkü telefonlarımızı şarj etmemiz gerekiyor haritayı kullanabilmek için. E, McDonald's, K F C gibi yerler gece açık oluyormuş buralarda. E, geç saatlere kadar, üçe, üçe kadar açık olanlar oluyormuş. Hani öyle sokakta kaldığınız bir durumda olursanız aklınızda olsun. Biz şu an e, bir kahve içip şey, e, şarj etme, bir de Wi-Fi kullanıyoruz tabii, o da var. Yani iyi de oldu çünkü biraz soğukmuş Milano. Yani o kadar soğuk değilmiş de yani sıcak da değilmiş açıkçası. E, gece gözüyle görüyoruz her yeri çünkü uçağımız indi, Bergamo'dan buraya otobüsle geldik vesaire derken bayağı bir vaktimiz gitti. Zaten sonra e, ben, ben bir kart sorunu yaşadığım için kartımı er, arka arkaya Flixbus'tan otobüs bileti aldığım için bloke oldu. O yüzden e, internet bulmamız gerekiyordu. İnternete de ulaşamıyorduk. Öyle biraz sorunlar oldu. Yani Milano'ya neredeyse hiç vakit ayıramadık. Duomo'ya gittik. Oradaki galeri alışveriş merkezine gittik, galeriyaya. İşte birkaç tane de sokakta yeri hani işaretlediğimiz gezebildik. Sokakta dolaşıyoruz daha çok. Biraz hani gece gözüyle görüyoruz Milano'yu. Ama gece çok güzel. Yani gündüz düşünemiyorum. Hani gece bu kadar güzelse. McDonald's'ta fiyatlar uygundu bu arada. Küçük burgerler falan bir buçuktu. Şunu üç yüz milim iki buçuğa aldım. Üstüne krema falan da eklettik. Tiramisular, kekler, tatlılar vesaire iki buçuk üç euroydu. Yani ucuz dediğime bakmayın, birim olarak ucuz ama yine hani kötüden iyidir. Hani gelip doy-, doyur, doyarsınız yani, bilmiyorum, hani öyle dışarıda kalmazsınız aç bir şekilde. Ben şu an sıcak çikolatayla vaktimi öldürüyorum. Milano'da <laughs> yapılabilecek en kötü aktiviteyi yapıyorum. Sabaha karşı Floransa'ya otobüsümüz var. Flixbus'tan aldık. Bu arada İtalya içinde Flixbus'lar gerçekten uygun. Trenden daha uygun. O yüzden bence Flixbus'a bakmadan kesinlikle İtalya içinde şehirden bir şehirden bir şehire bilet almayın diyorum. Biz buradan çıkıp muhtemelen biraz daha dolanıp otobüs garına geçeceğiz. Milano'da hani birkaç e, saatim kaldı zaten daha. Böyle bir on iki on beş saat falan geçirdim, geçireceğim toplamda Milano'da. Muhtemelen bu vlogu da Milano olarak ayrı yüklerim. Çünkü Roma'da üç gün kalacağız. Floransa'da, Pisa'da bir gün kalacağız. Napoli'de çok az kalacağız. Pompei'de daha çok vakit geçireceğiz. O yüzden hepsini tek bir İtalya vlogu yapmam diye düşünüyorum. Muhtemelen bunu kısa bir Milano vlogu olarak yükleyeceğim.
Ee, sanırım göstereceklerim bu kadardı benim. Şu an bu kahveyle ilgili. Daha fazla bu kahveyle ilgili ne anlatabilirim bilmiyorum ama Milano sokaklarını daha fazla görebilmeyi isterdim. Çünkü gerçekten buraya bayıldım. Muhtemelen yine sabah otobüste falan bir makyaj yapacağım. Bugün hani çok az bir rimel sürdüm sadece. Hiç yanıma zaten şey almadım. B B kremdir, fondötendir, o tarz bir şey almadım. Tarak getirmedim. Çünkü zaten çantamda iki üç tane kıyafet olmasına rağmen şu haliyle bile ağır. Yani şemsiye, ıslak mendil falan koydum. Hani ama şu haliyle bile korkunç derecede ağır. Ee, ve hani İtalya'ya geliyor olmasaydık yemek dolduruyor olacaktık. O halde düşünmek bile istemiyorum. Yine bu ara abur cubura çok düştüm çünkü kilo almışım. Önceki şeylerimde daha iyi çıkıyordu yüzüm. Her neyse, zaten muhtemelen İtalya'dan dönünce de kilo alacağım. Bir bizim yurttaki İtalyan arkadaşlar bir sürü sokak yemeği önerdiler ve hani gerçekten denemeden dönmek istemiyorum ama Euro kullanan bir ülkede ne kadar yeni şey deneyebiliriz onu da göreceğiz açıkçası. Sadece İtalya'dan dönmeden anneme bir hediye almak istiyorum. O var aklımda. Bir de eğer bulabilirsem ikinci el bir kitapçıdan İtalyan yemekleriyle ilgili bir kitap alabilirim. Ya da mimariyle ilgili bir kitap alabilirim. Bunlar da tabii fiyatlara göre değişir. Hani bakacağım ona ama anneme hediye almadan dönmek istemiyorum açıkçası. Milano'dan alabilseydim keşke ama akşam geldiğimde her yer kapanıyordu. Hani uygun alabileceğim yerlerde uzaktaydı biraz açıkçası. O yüzden artık Roma'dan, yani Roma'da çok vaktim olduğu için muhtemelen Roma'dan bakarım. Yaklaşık olarak üç, üç, üç gün falan kalacağız herhalde. iki gece kalacağız. Öyle, öyle bir şey. üç, üç güne yakın yani. Bakalım Roma'yı ne kadar gezebileceğiz. Floransa, Pisa, Napoli ve Pompei var daha <laughs> sırada. Göreceğiz. Sokaklar yine cıvıl cıvıl. Her sokaktan bir ses yükseliyor. Biz de otogara gitmeden hala bir şeyleri gezmek için buraya geldik. Bu da San Lorenzo Kilisesi, bazilikasıymış. Ee, McDonald's'a telefonumuzu şarj etmeye giderken gördük ve oradan çok güzel görünüyordu dedik. Çıkınca gelelim buraya. Yolumuzun üstündeki birkaç yere daha bakacağız. Yani gece gezmek de güzel bir deneyim aslında da hani sabah nasıl olurdu onu da bir merak etmiyor değilim yani. O Duomo'yu falan sabah gözüyle görsem bence hiç fena olmazdı. Ama gece fotoğrafları da güzel tabii. Milano'da şu an saat ikiye geliyor. Ve biz hala <laughs> sokak aralarında kilise geziyoruz. Yani bir Floransa olsaydı muhtemelen bütün gece ayakta olacaktık ama Milano'nun artık sonuna geliyoruz. Bir iki, iki tane falan yerimiz kaldı gezecek. Onlar da zaten otogara giderken yolumuzun üstünde.
Milano için fazla bile ya. Yani hoş. İtalya kız yani. İtalya. <laughs> Güzel. Gerçekten güzelmiş. En azından Pinterest'tekilerden daha güzel.
Ona birisi açıklarsa sevinirim.
<laughs> İtalyan borsasının size bir mesajı var. yirminci yüzyıl sarayı ve finans merkeziymiş burası. Harika. <laughs> Şurada da birkaç heykel iliştirmişler İtalyanlar. Aman dayanamazlar. Heykelsiz ne yaparlar bunlar? Neyse güzel olmuş böyle dediğime bakmayın. Ben bayılırım yani öyle cart curt heykel falan ama. <laughs> Güzel yer. Hoş. Detaylara bakar mısınız? Mükemmel. Burası yolumuzun üstündeki bir diğer durağımız ve sanıyorum ki arkeoloji müzesi. Ama tabii ki gece olduğu için yine içine giremiyoruz. Evet. Arkeoloji müzesiymiş. Tabelada öyle yazıyor. Doğruymuş. Biz de dışarıdan görmekle yetiniyoruz hepsini. Güzel ama yine yani. <laughs> İyi, rezillikler. YouTube bu videoyu görünce ağlayacak muhtemelen. Ne, ne atıyorsun sen buraya diyecek. İçine gir de gez. Öyle gel diyecek. Detaylara bakın. Bu binaların detayları nedir? Çığlık atmak istiyorum. Çığlık.